Merhaba çocuklar. Şimdi bugünkü bu problemleri sizin için değil, özellikle anneleriniz için anlatıyorum. Şimdi bugün bu sorularınız için birkaç tane anne bana mesaj attı. Öğretmenim bu sorular öyle mi çözülüyor, cevap doğru mu değil mi, Çınar'ın yaptıkları yanlış mı diye. Şimdi zaten e, dün birkaç anneyle görüştüğümde bak anneler size diyorum. İşte hocam problem çözümünüze bakıyoruz, o konuda biz de dinliyoruz, çocuklarımıza yardımcı oluyoruz falan dediler. Şimdi bölme işlemiyle çocuklar bugün kaç tane bölme vermiştim? Test yanımda on dokuz tane bölme verdim ve tahmin ettim. Bu tarz üç dört tane soruya takılacaktı çocuklar. Şimdi bunların azıcık püf noktasını ya da çözüm şeklini size anlatayım. Şimdi bir bölme işlemi diyor. Dediğini yapıyorum. Bir tane bölme işlemi. Bakın buraya kadar kısmı bitirdim. Bölen altı. Bölen altı ki çocuklarım bunu çok iyi yerleştiriyorlar. Bölen, bölünen, bölüm ve kalan. Bölen altı ise kalan en fazla kaçtır? Bize şunu soruyor. Ama burada bir en fazla ibaresi var. Ne demek oluyor? Şimdi bölen altı ise bölünen kaçtır? Ne bileyim ben. Başka hiçbir bilgi yok. Her şey olabilir. Bölüm kaçtır ne bileyim ben. Zaten onları da bize sormuyor. Biz kalanla ilgileniyoruz. Diyoruz ki ya normal bir işlem olsa idi kalan. Kalanın kaç olabilir? Şimdi buradaki püf nokta şurası. Kalan altı ve altıdan büyük sayılar olsaydı, atıyorum altı kaldı. altının içinde altı var mı? Var. Burada bir kez var deyip işleme devam edecektik. Bu sebeple kalan altı veya altıdan büyük herhangi bir sayı asla olamaz. Olsaydı zaten biz işlemi devam ettirecektik. Burada bölme kuyruğu uzayacaktı. Böyle şey kalan sekiz kalsın. E sekizin içinde altı var mı? Var. Bir kez var. Bir kere altı altı deyip devam edip iki falan kalacaktı. O zaman buradaki mantık şu. Kalan hiçbir zaman bölenden bölene eşit ya da büyük olamaz. Bölenden küçük bütün sayılar olabilir mi? Evet, bu kalansızsa sıfır olur mu? Olur. bir olur mu? Olur. iki olur mu? Olur. üç olur mu? Olur. dört olur. beş olur. altı olmaz. Demek ki kalan kaç tane kalan sorsaydı altı tane kalanımız var diyecekmişiz. altı sayı, altı rakam her neyse. En fazla kaç olur kalan? Evet, en fazla olabileceği sayı beştir. Başka şeylerle geçelim. Hadi siz verin bakalım. Melek anneye bana hemen cevap ver. Atıyorum bölüm. Bölen on sekiz. Kalan kaç kalır?
Kalan, en büyük kalan kaç olur? on sekizden küçük bütün sayılar olur. on yedi olur, on altı olur, on beş olur, on dört olur falan filan, sıfıra kadar bütün sayılar olur. Ama bunların içinde en büyük kaç kalır dediğimiz zaman on yedi kalır diyoruz. Yine başka bir soruyla yapıyoruz. Kalı, şeyimiz, bölenimiz dört olsun. Kalan hangi sayılar kalır? sıfır kalır, yine bir kalır, iki kalır, üç kalır, dört kalamaz. O zaman en büyük kaçtır dediğimiz zaman üç. Şimdi burada anlaşılmayan bir şey var mı? Yoktur. Şimdi gelelim bu altıncı sorunuza bakın. Bugünkü göndermiş olduğum altıncı soruya. Ben altıyı yazacağım. Dondur burada.
Bir saniye.
Şimdi bu soruya geliyoruz. Kalanlı bir bölme işlemi. Kalanlı bir bölme işlemi. Şimdi bölme işlemi dediği zaman bölme sembolümüzü çocukların yapabileceği şekilde yerleştirdik. Ve söylenilenleri yerleştiriyorum. Bölen beş. <clears throat> Bölüm on beş. Ve burada bir kalan varmış. Biz kalanı kutu olarak ne olduğunu bilmiyoruz. Soru bize yine çok tatlı demiş. Bölünen, bölünen kaç olur dememiş. Bölünen en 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 fazla kaç olur demiş. En fazla ne demek ya bölünen kaç? Şimdi burada bir sayımız var. Bilmiyoruz bu sayının ne olduğunu. Yalnız buradaki sayının içinde beş tane on beş varmış. Ne demek beş tane on beş? bir tane on beş, iki tane on beş, üç tane on beş, dört tane on beş, beş tane on beş. Şunların birileri çıkmadı gibi. Buradaki sayının içinde beş tane on beş, beş tane on beş. Şimdi bölüneni bulmak için beş ile on beşi çarpıyoruz. beş tane on beş varmış. Zihinden çarpalım mı? beş tane on, elli. beş tane yirmi beş, beş tane beş, yirmi beş. ellinin üzerine yirmi beşi koyun. Önce yirmiyi koyun. yetmiş beş daha koyun. yetmiş beş. Şimdi seçeneklerimizde, e, seçeneklerimizi de şuraya yazalım. yetmiş beş var. yetmiş dokuz var ve seksen var. Şimdi çocuklar, çocukların da en çok düştüğü konu bu. Bölünen kaç dememiş. Bölünen en fazla kaç demiş ve kalanlı demiş. Aha, hatırlıyorum. Kalan ne olabilir? Bütün kalanları sayalım. Kalanlı dediği için sıfır olamaz. Kalan bir olur mu? beşten küçük bütün sayılar olur. iki olur mu? üç olur mu? dört olur mu? beşten küçük bütün sayılar olduğuna göre bölüneni bulmak için bölenle bölümü çarpıyorduk. Kalan en fazla dediği için en fazla dördün kaldığını düşünüyoruz. Kalanı da çarptığımız sayının üzerine eklediğimiz zaman alın size yetmiş dokuz oluyor. Bu da çocukların en fazla düştüğü veya böyle biraz hızlı adım adım sindirmeden okuduğu soru tipi.
O yüzden e, normalde sınavda da e, derste bu sorulardan bayağı bir çözdürdüm değil mi? A'yı göster. yetmiş beşi bulan A, A diyor. Halbuki kalanın en fazla kalanı dikkate alacağız. Tamam mı? Şimdi bir sonraki soruya geçiyorum. Şimdi basit bir eşitsizlik. Biz buna eşitsizlik diyoruz. Baş, eşitsizlikte. Şimdi önce baştaki bu sembolü sayıları doğru yorumlamak lazım. Diyor ki on beş büyük A'dan. on beş A'dan büyük imiş. Hani ben çocuklara büyük ve küçük kavramını anlatırken anneler de izliyorsa diye onlar için diyorum. Şöyle bir şey söylemiştim. Şöyle bir kısa yol gibi bir şey vardır sembolde. Çizgiyi çektiğiniz zaman B harfi oluyorsa bu sembol büyüktür. Veya bunun çektiğiniz zaman sembol küçüktür. Yani şu büyük sembol, şu küçük sembol gibi böyle bir kısa yolu var ama ben çocuklara diyorum ki büyüğün küçüğün hangi yöne olacağı belli olmuyor. Çocuklar bunu bir tane balık ağzı gibi tut. Şimdi burada da dişleri var. Bu ağzı açık kısım her zaman büyük yeme var. Yani büyük sayıya. Hani siz kendiniz de büyük bir pastayı sevenler için her, her zaman büyük pastayı yemek istersiniz. Mesela şöyle diyelim. on sekiz diyelim. Bir de yirmi beş diyelim. Şimdi böyle bir durumda on sekiz küçüktür diye yorumlamak için de ağzı açık kısım her zaman büyük sayıya bak. Bu hop bunu yemek istiyor. Ve dolayısıyla on sekiz küçük yirmi beşten gibi bazen yön, e, yönünü nasıl yazacaklar için böyle bir yöntem yapmıştım. Çocukların da kafasına yatmıştı. Şimdi bu eşitsizlikte on beş A'dan büyükmüş. on beş A'dan büyük ama A yerine en büyük. Çocuklar burada biraz kafaları karışıyor. on beş hem A'dan büyük, A hem küçük bir sayıymış hem de A'nın yerine en büyük ne yazılır diyor. Şimdi diyor ki, düşünüyorum, on beş A'dan büyükmüş. on beş sayısı A'dan büyük bir sayıymış. Yani on beşten küçük bütün sayılar yazılabilir. Ben de diyorum ki burada her zaman geri geri gidelim. on beşten küçük ne var? on dört var. Ne var? on üç var. Ne var? on iki var. Ne var? on bir var. Nokta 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 sayılar bitene kadar bir var. Sıfıra kadar gidelim. on beşten küçük bütün sayıları yazabilir miyiz? Yazabiliriz. Ama bunların içinde en büyük hangisini yazarız dersek on dört var. Bunu şimdi bir sonraki soru, çözeceğim soru için bir ön bilgi olarak size anlattım. Tamam mı? Bir ön bilgi. Bu soruyu soru yazmadan bir tane de farklı yapayım. Bu sefer şöyle olsun. B sayımız B sayımız <clears throat> bu sefer on beşten büyük olsun. Bu sefer de soruyu nasıl yazardık biliyor musunuz? B büyüktür on beşten ama B yerine yazılabilecek en küçük sayı. Şimdi çocukların burada bir kafaları bir karman çorman. Hem B büyük olacak öğretmenim, hem B burada en küçük olacak diyor. Ama B on beşten büyükmüş, nasıl en küçük olacak? Ya oraya odaklanmayın. Yani daha ne yapacağımızı bilmeyelim. Düşünmeyelim. Yani cevap, cevaba odaklanmayın. B on beşten büyük mü? Büyük mü olacakmış? Şart büyük olacak. Biz burada on beşten büyük bütün sayıları yazabiliriz. Ne yazacağız? Ne bileyim ben. yirmide yazarız, ellide yazarız, beş yüzde yazarız, iki milyon üç yüz elli bin dört yüz yirmi sekizde yazarız. Burada o zaman diyorum ki her zaman sıradan gidelim. on beşten büyük ne yazarız? on altı. Başka ne yazarız? on yedi. on sekiz, on dokuz. Ooo, nokta nokta. Sonsuza kadar yazabiliriz. on beşten büyük bütün doğal sayıları yazabildiğimize göre bunların içinde en küçük hangisini yazarız? on altı. İşte birazcık bu, bunlarla ilgili üç beş tane daha farklı farklı soruları çözdürüp bunu sınıfta yapan ve anlayan çok çocuk var da yine de istisnalar için anlattım. Gelelim şimdi on sekizinci sorumuza. Burada durdurmak.
Başla.
Bugünkü çözdüğümüz sorulardan biri de bu çocukların buna takılabileceğini düşünüyorum. Bunu nasıl yapacağız? Ben bunu çocuklara dediğim, bu tür soruları gördüğümde derim ki ya çocuklarım burada bölme olabilir. Yani herhangi dört işlemden biri olduğu zaman lütfen hemen işlemi gerçekleştirin. İşlem neyse onu bir halledin. Ne diyor burada? Daha soruyu okumadım. seksen yediyi üçe böl diyor. seksen yediyi bölün yavrular üçe. Böldük. sekizin içinde üç. iki kez mi var? iki kere üç altı. yirmi yedide dokuz. üç kere dokuz yirmi yedi. Hı. Aslında burada diyor ki şimdi olayı oluşturdum. Bunun yerine işte bize biraz zorluyorlar. yirmi dokuz demiyor da seksen yedi bölü üç diyor. İşlem olarak veriyor. yirmi dokuz sayısı M sayısından büyük imiş. M yerine bir sayı bulmamız gerekiyor. Ama kural şu diyor. yirmi dokuz M'den büyük olacak diyor. Şuradaki sembol yanlışmış ya, diyorum. Arkadaşlar yoksa yirmi dokuz M'den küçük olacakmış. Özür dilerim. yirmi dokuz M'den küçük olacak ama M yerine yazılabilecek en küçük. Şimdi mantıken şöyle bir kafa karışması oluyor. Ya M yirmi dokuzdan büyük olacak, bir de küçük olacak. Bu ne demek? M yirmi dokuzdan büyük olacak. yirmi dokuzdan büyük olan sayıları sıradan gidelim. otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç. Oho, bunun sınırı yoktur. otuz dört ve sonsuza kadar. yirmi dokuzdan büyük bütün sayılar yazabiliriz. Ama demek istediği diyor ki, peki bu yazabileceğimiz sayılar içinde en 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 küçük neyi yazarız? otuzu yazarız. Şimdi bu da anlaşıldı mı? Evet.
Başla.
Tamam. Şimdi burada soruyu iyice ekranda. Şimdi çocuklar burada soruyu gördü mü herkes? Soru size bir tık, üç tık, beş tık, yedi tık de bilemem. Aşan bir soru ama soruyu adım adım okuyarak ailenizle birlikte bulmaya ne dersiniz? Hadi bakalım, bütün aileyi zorluyorum. Kimler bunun cevabını bulacak? Ee, iki tane ipucu vermiş. A ve B iki basamaklıymış. Bir buna dikkat edeceksiniz çocuklar. İkincisi de A ve B birbirinden farklı rakamlardan oluşuyor. Hepinizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın ve hepinize iyi akşamlar diliyorum.